Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Android on üç kurulu cihazınızda Bully oyununu nasıl çalıştırabileceğinizi sizlere göstereceğim. Öncelikle kullanmış olduğum cihazla ilgili bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Kullanmış olduğum cihaz SAMSUNG Galaxy S yirmi Ultra modeli. Şöyle hemen yazılım bilgileri kısmına giriyorum ve yazılım bilgileri kısmına girdiğimizde bu cihazda Android on üç sürümünün bir Kasım iki bin yirmi üç güncellemesinin kurulu olduğunu görüyoruz. Şimdi hemen yine oyunumuza dönelim. Oyunu Google Play'den indirip kurun arkadaşlar. Kurduktan sonra oyunun simgesine dokunduğunuzda böyle siyah bir ekran sizi karşılayacak. Yani bunun anlamı Android on üç cihazınızda Bully oyununu oynayamazsınız. Bunun anlamı bu. Bu videoda ise bu sorunu nasıl aşabileceğinizi ve Android on üç kurulu cihazlarınızda oyunu nasıl çalıştırabileceğinizi sizlere göstereceğim. Öncelikle dosya yöneticisinden sırasıyla Android O B B klasörünün içine giriyoruz. Burada Bully oyununun dosyalarının depolandığı bir klasör göreceksiniz. Klasörü şöyle yeniden adlandır diyerek arkadaşlar en başa şöyle alt tire koyuyoruz. Yani illa alt tire olacak diye bir kural yok. Herhangi bir harf olabilir, rakam olabilir. Önemli olan burada dosyanın adını değiştirmek. Değiştirdikten sonra tamam diyoruz. Sonrasında oyunu cihazımızdan kaldırıyoruz. Kaldırma işlemi tamamlandıktan sonra bu videonun açıklama kısmında sizlere vermiş olduğum dosyayı indirin, cihazınıza kopyalayın ve kurun. Kurulum bittikten sonra aç diyoruz. Gelen izinlere onay verin ve yine böyle bir siyah ekran sizi karşılayacak. Hemen oradan çıkıyoruz arkadaşlar ve yine biraz önceki işlemi ters almak üzere Android O B B klasörünün içine giriyoruz. Burada oyunun oluşturmuş olduğu boş bir klasör olacak, Bully klasörü. Onu siliyoruz ve biraz önce başını alt tire koyarak adlandırdığımız klasörü bu defa normale döndürüyoruz. Yani baştaki tireyi kaldırıyoruz ve orijinal ismiyle bu şekilde yeniden adlandırıyoruz. Bu işlemler tamamlandıktan sonra tekrardan oyunun simgesine dokunuyoruz ve kısa bir bekleyişten sonra artık siyah ekran hatasının olmadan doğrudan oyunun introsunu karşımızda görebiliyoruz. Akabinde ise sorunsuz olarak oyuna giriyoruz.
İşlemler çok basit arkadaşlar. En baştan alıyorum. Öncelikle bu işlemleri yapabilmeniz için oyun cihazınızda kurulu olmalı. Yani çalışmasa dahi kurulu olmalı. Kurulu olduğunu varsayarak yapmanız gereken işlemler Android O B B klasörünün içine girip oyunun oradaki dosya adını başına tire koyarak
Jimmy, please say something.
James?
değiştirip sonrasında oyunu cihazınızdan kaldırmak ve bu videonun açıklama kısmında vermiş
What? Who are you? Mom, I thought you told me never to talk to strangers.
Like I said before, Jimmy, please be nice to your new stepfather.
olduğum A P K dosyasını cihazınıza kurmak. Akabinde tekrardan Android O B B klasörünün içine girin. Orada bu son kurduğumuz A P K dosyasının oluşturmuş olduğu boş bir klasör olacak. com nokta rockstar games nokta bully diye bir klasör olacak arkadaşlar. O klasörü silin ve oyunun orijinal dosyalarının olduğu klasörün ismini değiştirdiğimiz yere gelip baştaki tireyi kaldırın.
Mom, why'd you marry that phony? What is wrong with you? I can't believe this.
Sonrasında oyuna girip keyfini sürün.
You must be the Hopkins boy.
Huh? Where'd you come from?
We've been expecting you. Welcome to Bullworth Academy.
Muhtemelen bu videoyu izliyorken keşke oyunun Türkçesi olsa da oynasak diye içinizden de eminim geçirenler olacaktır.
Ah, I'm sure you'll be very...
Bunun için çok uğraştık biz arkadaşlar ama Bully oyununun mobil sürümü için ne yazık ki Türkçe yama yapılamıyor. Çünkü oyunun dil dosyalarının olduğu dosyaların hepsi şifrelenmiş durumda ve bu şifre herhangi bir şekilde çözülemiyor. Biz bunu çok uğraştık, çok denedik ama ne yazık ki başaramadık. Bu sebeple Bully oyununu Android cihazlarınızda Türkçe olarak oynayamazsınız. Orijinal özgün dilinde şu an olduğu gibi oynayabilirsiniz.
What's cooking? Do you know how many styles I know? I could crush. Don't look at me. You're horrible. You've got till three, then a tiger bite.
Her ne kadar ana karakterimizin böyle yüz dizaynı, yüz modellenmesi çok böyle düzgün olmasa da genel olarak şöyle çevre düzenlemelerine baktığımızda arkadaşlar bu oyunun çıkış yılına göre grafiklerinin gayet güzel olduğunu görebiliyoruz.
Have you ever...
Bitch.
Go to hell! So... I'm gonna tell someone!
Wake me up when what a no-talent hat. Won't stop until you are apprehended. Bullworth one, Jimmy zero. So what's that on your leg? Excuse me. Are you flirting with me or what? What is this, a marathon?
Do your best, you need to.
Come on, Trent, man.
I wish I could do something wild and exciting.
Did you see that kid sleeping in class? He's so bad. That's no, I'm so hard on everyone around me, but I never judge myself.
I totally know what you mean.
I just remember, did you, you know, like brush your teeth this morning?
Maybe.
Feel the wrath of nerd rage.
There was a big fight out by the Bible Snitches doing to them?
This kid got totally beat up. Crazy.
So you want to get beat down?
Sports are fun. How goes it?
Tekrardan dışarı çıktık. Şöyle içeri girelim. Birkaç görev yapalım bakalım. Böylelikle oyunda donma gibi, çökme gibi problemlerin olup olmadığını da siz de gözlemlemiş olursunuz.
You're so lame.
Haritadaki işaretli yere gideceğiz. Sarı işaretli yer, sarı ikonlu yer.
Your team's too many to be on?
Zannediyorsam üst katlarda bir yerde yer alıyor bu.
I heard the jocks don't even have to show up to class.
Mine now.
See you. Okay then. Bye. What's wrong with this place? See you later, I guess. Ha! You're newer than me.
Just can't trust people anymore. Everyone's a liar.
I wish I could just stay in bed.
I know I'm forgetting to do something today.
I hope Doctor Crabblesnitch doesn't forget about
I'm sensitive! Leave me alone! Oh, please, like that's a new one? Bye then.
Hello there, ma'am.
Evet, gitmemiz gereken yer burasıymış. Oraya geldik. Selamı verdik.
Ah, yes. So you must be Hopkins.
Uh, uh-huh.
What? Uh-huh, what?
I meant yes, sir.
Very good. Now let me see. You've done a lot of naughty things, haven't you? Vandalism, graffiti, bad language, violent conduct, disrespecting staff. Oh, I'm scared of you, Hopkins.
Come on, give me a break.
Yes, I...
So here I am at probably the worst school in the country, whose alumni are nothing but arms dealers, serial killers, and corporate lawyers. Real scum. And that old creep thinks he can tame me? We shall see, my friend. I only give people what they have coming to them.
Where's your uniform, young Hopkins? Run along now, child. You knew this was coming to you. What a laser brain. Look at the moron.
You can lick my shoe sole.
You're a failure.
Hey, check this out.
Uh, you suck.
Your mommy Jesse today?
Ooh.
Go suck on something. Stick it in your ear.
I'm just a regular kid.
You're dumb. You despicable
Why is my underwear all squishy? Guess what time it is? Yep, time for a beatdown. Get the new kid. Beat him down.
Good old teenage bloodshed. Stuff that dorkwad's head up his fucking. Oh, oh, he's getting beat! Kick it easy! Ha ha, yeah! Take the hell! Stuff that dorkwad's head up his fucking. It's a freaking massacre! Ha ha, yeah! Take the hell! Ha ha ha! Oh, he's getting beat! It's a freaking massacre! Finally, some good old teenage bloodshed. Kick it easy! It's a freaking massacre! Kick it easy! Ha ha, yeah!
That's what you get.
That sucked, man! Seriously, that was the worst.
Ha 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 ha!
You're dead, new kid! Dead! Grrr!
Hey, you! Break it up!
Grrr!
That's enough of that! Break it up! Why are you not in your uniform, young man? Go change immediately!
Aw, oh, come on.
Hey, you're the new kid.
Yeah, what's it to you?
Friendly, aren't you?
Give me a break, loser.
Hey, relax, friend. You're all pent up. Go easy or they put you on medication. They did to me. Boy, nearly sent me insane.
That's fascinating. Now if you'll excuse...
We don't have a bar in the dorm. Just a soda machine.
None of us will be able to get jobs when we leave school.
At least you're not an idiot like Bucky.
What's your problem?
Have you ever passed out in the shower?
This is so unfair! Hailing frequencies open.
Greetings, friend.
You're such a dweeb!
What's your problem?
Salutation. A duel you will have, foul villain! I shall maim thee!
Why are you going easy on him?
I just love it when someone beats up someone who isn't me!
School's watching, don't be so naive. Get crazy!
Don't be so mean!
Like rocks, chum.
Stop moving around! Mom says I have a real temper. You'll see!
Hey,
You're such a noo-noo head! You're just a... I shall maim thee!
When I'm done with
Come on, then. What are you looking at, punk? Get Away from me. Yo mama, dumbass. Uh, I'll be back for you.
Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hey, you're the new kid.
Yeah?